Durumu izah ettim. CİMER'e yazdım. Kamera oraya mı bakıyor? Biri, biri e, yok, girişi çekiyor, diğeri de bu tarafa bakıyor. Şahıs kameranın görmediği yerde arkadan geriye ateş. Evet. on milyar diyor para ödeyeceğim, ödemezsen sonuçlarına katlanırsın diyor. En az üç yüz tane, beş yüz tane kağıt var.
Bırakıp çıkaydı ya, böyle ahlaksız adamın evinde de oturulmaz ya.
Çarşı merkezine zorunlu ihtiyaçlarımı görmek için gittiğimde evi ateşe vermişler.
Anladım. Kira anlaşmazlığı var değil mi işin içinde?
Evet, dakikalık beni takip ediyorlardı.
Seni çıkartmak istiyorlar.
Bunun bilgisini verdim ben.
Hamza bırak! Hamza bırak dedim sana! Abi! Abi gel buraya! Abi buraya gel! Buraya gel anne! Abi! Buraya gel! Abi gel sana! Buraya gel! Ana! Buraya gel! Gel! Buraya gel çabuk! Buraya gel! Babamı sana!
Tamam. Tamam. Tamam gel. Amca gel şikayetçiyim.
Bekle. Bak ya.
Al.
Ya Allah Allah.
Benim videomu çek abi.
Geç.
Videomu çek.
Geç. Hayır. Pansuman olacağım. Tamam sen pansuman ol da. Pansuman ol.